Merhaba, günaydın herkese. Urfa'dan bol selamlar. Urfa'nın gündemiyle ilgili C H P Eyyübiye İlçe Başkanımız Ahmet Açmaz'la birlikteyiz. Urfa'daki C H P içerisinde bulunan kazanın kaynaması nedeniyle toplumsal sıkıntıların ve parti içi sıkıntıların gündeme getirilmesi, hukuksuz dayanakların alınmaların sebep ve sonuçlarını Sayın Açmaz'dan öğrenmek üzere, kendisiyle görüşmek üzere buradayız. Sayın Açmaz merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim.
Sayın Açmaz, parti içerisinde genel merkezin e, yanlış hatırlamıyorsam yirmi bir Şubat iki bin yirmi iki tarihinde atama suretiyle yapmış olduğu görevlendirmeden mütevellit yönetim kurulu, yani il yönetim kurulu Eyyübiye ve Haliliye ilçe başkanlıklarını görevden aldı diye dün lanse olmuştu. Sebep ve nasıl bir dayanakla aldılar? Sizden öğrenebilir miyiz?
Evet. Şimdi yirmi bir Şubat'ta bizim partiye, il yönetimine yedi kişilik mütevelli heyeti atandı. Atamanın gerekçeli kararında da aynen yazdığı gibi partiyi genel kurula götürmek üzere atandı. Fakat ne yazık ki bu yedi kişilik mütevelli heyeti partiyi genel kurula götürmediler. Bu iç tüzük ihlali yaptılar. Diyelim istifa eden, görevden alınan il yöneticilerimiz de bunu mahkeme verdi. Mahkeme, yerel mahkeme bunu ben yetkili değilim diye Ankara'ya verdi. Şimdi on birinci ayın sekizinde o mahkeme görülecek. Fakat hukuksuzluklar yine devam etti. Bu defa ilçe başkanlarıyla. İki tane ilçe başkanı, biri ben, biri Halil Alagöz'ü görevden aldılar. Şimdi bizim iç tüzüğümüze göre, Cumhuriyet Halk Partisi iç tüzüğüne göre bir kayyum, bir mütevelli heyeti ilçe başkanlarını görevden alamaz. Kimlere bu yetki verilmiştir? M Y K'ya verilmiştir. C H P M Y K üyelerine. O da P M'ye sevk eder, oradan alınır. Fakat bu arkadaşlar dün bize bir yazı gönderdiler. Kendi bir teşkilat başkanı, bir de genel sekreter. E şimdi sizin zaten imzanız geçersiz. Siz zaten kırk beş günlüğüne iş tüzüğe göre kırk beş gün görev süreniz var. Bittikten sonra ya kayyum değişir, mütevelli heyeti değişmesi lazım ya da seçime götürmeniz lazım. Şimdi yetkisi olmayan biri, yani atanmış kayyum, bana seçilmiş, benim mazbatam var, seçilmiş bir insanı görevden alıyor. Bu hele iç tüzüğe tam aykırı. Bu hukuksuzluktur, bu adaletsizliktir. Artı bizi suçladıkları şeye baktığımız zaman toplantılara katılmamışız. Efendim bizi toplantıya çağırmadınız ki.
Siz ayrı grupsunuz çünkü. Bizi bir ilçe başkanımızdı diye çağırmadınız. Bizi Viranşehir'e çağırdınız, geldik. Bizi Şenyaşar ailesine çağırdınız, geldik. Toplantı yapmadınız. Tabii ki biz oraya imza atamadık. Toplantı olmadı mı nasıl atacağım? Bu bir. İkincisi işte efendim mali. Ben buraya bir buçuk yıl evvel Kemal Başkanım tarafından atandım. Havza modelini burada pilot bölge olarak denemeye atandım. Ve başarılı oldum. Ben geldiğimde Eyyübiye İlçe Teşkilatı'na hırsız girmişti. Bayrakları bile yoktu. Hiçbir şey yoktu. Eyyübiye diye de bazı yöneticiler dedi ki biz Eyyübiye dediğinde utanıyorduk. Ben Eyyübiye'nin teşkilatını tekrar dizayn ettim. otuz iki tane il yöneticisi atadım. sekiz kadın kolları atadım. sekiz gençlik kolları atadım. Ve iki bin on sekiz Sayıştay raporlarına göre, buradan bakabilirsiniz, üç yüz yirmi üyem vardı. on iki ölüm vardı. üç yüz sekizden devraldığım Eyyübiye'yi bin üç yüz yirmilere getirdim. Şahsım bin kişi bu partiye üye etti. Sonuç hukuksuz, adaletsizce görevden alındım. Ha ben hiç de oralı olmadım. Zoruma da gitmiyor. Ben yine partimi seviyorum. Partime hizmet edeceğim. Bu bir hukuki süreçtir. Benim mahkeme hakkım vardır. Ben Ankara'dan da yazı gelmeyene kadar partimi teslim etmeyeceğim. Çünkü benim iç tüzüğüm, bana o yazıyı verenler de iç tüzükle orada oturuyor.
Evet.
Kemal Başkanım da orada iç tüzükle oturuyor. Oğuzhan Sağcı da orada iç tüzükle oturuyor. Mütevelli heyeti de iç tüzükle oturar. Bana Ankara'dan yazım gelir, ben kim buraya atanmışsa çiçekle karşılarım.
Evet.
Çünkü ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Ben partimi seviyorum. Hiç de kızmıyorum. İlk seçimde, ilk kurultayda dört gözle bekliyorum. Son olarak da şöyle diyorum. Hukuk herkese lazım. Ben de Kemal Başkanım gibi Ankara'ya mı yürüyeyim? Bir gün hukuku yer edersen sizler de yerlerde sürünürsünüz. Ha bunu bilesiniz.
Evet.
Teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Bir şey sorayım Sayın Başkanım.
Buyurun.
E, hukuksuz seçim diyorsunuz. Yani atamayı, sizin görevden alınmanızı hukuksuz.
Aynen.
Peki siz yerinden, yerinize görevlendirilen Adnan Öncel, yanlış hatırlamıyorsamsa, o Adnan Bey gelip burada görev teslim almaya çalıştığı zaman ya da istediği zaman nasıl bir tepki vereceksiniz?
Aynen. Evet. Şimdi Adnan Bey eski bir partilimiz. Saygı duyar. Atanmıştır. Suçu yoktur o insan. Lakin iç tüzük gereği bunların yetkisi yok beni almaya. Ama demiyorum Ankara'da, genel merkezde, teşkilat başkanından, M Y K'den bana yazı getirirler. Böyle teslim ederim. Çiçekle karşılarım ben Adnan Bey. Ad, Adnan.
Aksi takdirde vermem diyorsunuz.
Tabii onun haricinde çünkü yetkisi olmayan biri tarafından alındı.
Evet.
Hiç şu an yetki diye biri yok. Yedi kişilik mütevelli heyetidir. Seçime götürmek üzere gelmiştir. İlçe başkanları almak üzere gelmemişler.
Evet.
İlçe başkanları alma yetkileri de yoktur.
Evet.
Bunu hep partinin hepsi biliyor yani. Bunu ama Adnan Öncel Bey gelsin, benim Ankara'dan alındığım belgeyi getirsinler. İşte Selim Sayan Bey'den, efendim M H K üyelerinden, işte efendim Osman Saz'dan ben çiçekle karşılarım Adnan Bey.
Evet Sayın Başkan, başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim. Dediğim gibi hukuk herkese lazım. Adalet herkese lazım. Kim ki hukuku, adaleti yer ederse bir gün kendi de yerlerde sürünür.
Evet. Evet, ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkan'a açıklamalarından dolayı teşekkür ediyoruz ve yine onun sözleriyle cümleyi bitirmek istiyorum. Adalet bir gün herkese lazım. Teşekkürler.